Efendim selamun aleyküm. Bugün 5 Mayıs 2025 günlerden pazartesi, yorumlu yorum günündeyiz. Cuma günü akşamı CHP Düzce Milletvekili Sayın Talih Özcan'dan programdaydık. Programda çok güzel şeyler oldu. Çok güzel konulardan bahsedildi. Programdan geriye kalanlardan bir tanesi Talih Özcan dedi ki muhalif halk muhalefetin önüne geçti. Evet. Muhalefetin önüne geçti. Halk dedi, biz yetişmeye çalışıyoruz dedi. Ve bahsettiği konulardan bir tanesi, arkadaşlar haber merkezimizde bunu değerlendirdiler. Zincirlikuyu veya basmacılar, birileri Zincirlikuyu diyor, birileri basmacılar iş merkezindeki duran inşaat ve pankarttı konu. Ve burada buranın esnafı, Düzce'nin esnafı kendisine bir takım bilgiler veriyor. Bilgilerden bir tanesi şu: 600 bin lira 12 metrekare bir iş yeri için görüştük, ödememizi yaptık, şimdi 3,5 milyon lira isteniyor bizden diye bir beyanları var. Şimdi bunu kim yapıyor? Beltaş. Beltaş, Düzce'nin Beltaş. Aynı Beltaş şirketi, belediyenin iştiraki sanayi sitesi, eski sanayi sitesinde yeni dükkanlar da yapıyor. Birinci etap, ikinci etap işte devam ediyor. Burada da bir esnafla ilgili bir sıkıntı var. Fiyatlarla ilgili var, o var, bu var. Bir diyalogsuzluk var. Bir umursamazlık var. Bir vurdum duymazlık var. Görünen bu. Şimdi yani vatandaş belediyenin ismiyle cismiyle büyük bir şey bekliyor. Belediye vatandaştan bir şey bekliyor. Ancak bir iş yapılırken çok büyük sapmalar olmadığı sürece bunun bir planlaması yapılır. Ekonomik bir tablo çıkarılır. Kim ne zaman ne kadar ne ödeyeceğini bilir. Ona göre iş süreç yürür. Ama burada öyle bir şey yok. Yani siz metrekare birim fiyatına şunu ödenecek, bunu ödenecek. İş bittiğinde bir yıl içinde olursa 3 milyon lira, 6 ayda olursa işte 1,5 milyon lira, neyse bunun ekonomik karşılığı. Ama taahhütte bütün her şey yapılacak diye, kütüphane yapılacak diye esnafın bir taahhütü var. Ancak belirsiz, ucu açık bir yürütülen inşaat süreci ve planlanmayan daha doğrusu fiyatlandırma var. Şimdi o esnaf eğri Küçük sanayideki esnaf eğri, bu Beltaş'ı, bu işi yönlendiren kişi doğru mu yapıyor? Herkes eğri de sen mi doğrusun diye derler adama. İşin sonunda, günün sonunda kim kazanıyor, kim kaybediyor ona bakmak lazım. Siyaset makamı burası, riyaset makamı. Bir iyi niyetle bir olaylara giriliyor. Memlekete bir şeyler kazandıralım. Fakat bu alttaki elemanlar, memurlar veya efendim yetkililer, işte bunun etkili yetkili isimleri burada bir çözümsüz bir noktaya geliyor. Her iki tarafta da gelinen nokta bu. Ha bu ne kadar sürdürülebilir? Bunun sonuçları ne olur? Yasal sonuçları ne olur? Siyasi sonuçları ne olur? Geleceği ne olur? Yani Düzce'de konuştuğumuz konuya bak. <coughs> Çok özür dilerim. Orada eğrilik var, burada eğrilik var. Orada eğri sanayi esnafı, burada eğri iş esnafı. Bu böyle sürdürülebilir bir şey değil. İnşallah, inşallah kısa zamanda şimdi Beltaş'a yeni bir yönetim atandı. Belediyeye yeni bir bürokrasi atandı. İnşallah bunların bu işleri çözeceğine inanıyoruz. Ve çözülmeli de artık. Bu icra makamı veya işin başındaki yükleniciler şikayet etmez. Sorun üretmez, çözüm üretir. Çare üretir, dert üretmez. Hani sorunu üreten de çareyi de üreten olan bir yapı da varsa işte bu yapının sorgulanması lazım. Efendim yine Cuma günü 400 yataklı bir hastanenin lansman tanıtım toplantısı vardı. Düzce Valiliği ayrı açıklama yaptı. Lansman tanıtımına davet. Düzce Belediyesi yaptı. AK Parti İl Teşkilatı yaptı. Kim yaptıysa, kimin emeği geçtiyse, kim bu işe gönlünü koyduysa, siyasetinden bürokratına, mülki idareden siyaset noktasına kadar Allah razı olsun. İnşallah kısa zamanda gerçekleşir. İnşallah lasman olan, hani biz tanıtımları iyi, mutlu oluyoruz, heyecanlanıyoruz. Düzce'ye bir stadyum sözünü hem Başbakan olarak Binali Yıldırım hem Ahmet Davutoğlu verdi ama stadyumumuz şu ana kadar daha yapılmadı. Bunların da tanıtımları olmuştu. Efendim, bir kuzeybatı çevre yolu projesi vardı. Düzce'nin çehresini değiştirecek, efendim trafiğini rahatlatacak. Bundan da şu ana kadar bir netice alınmadı. Sorun, sebep, gerekçe üretmek kolay. Ama çözüm ve hizmet üretmek marifet ister, kabiliyet ister.
Derdi, hastalığı, sıkıntıyı teşhis edip tedavi yöntemlerini her doktor uygular ama bu işin bir ehili var. İşte zor zamanlarda ekonomik sıkıntıların olduğu, yatırımların azaldığı dönemde sen memleketine kazandırdığın yatırımla anılır, bilinirsin. Tıpkı Allah hayırlı uzun ömür versin bir Necmi Hoşver gibi. 5 Nisan kararları vardı o zamanlar, hatırlayın, Tansu Çiller döneminde. Ülke ekonomik sıkıntılara girmişti. Ama Düzce'ye hiç yatırımlar durmadı. Almasını bileceksin yatırımı. Çözmesini bileceksin. Ha, bir gayret var mı? Var. Bu gayrette özellikle yer tahsisi, yerin Sağlık Bakanlığı'na sunulması bir başlı başına bir alternatif. Yani işin başlama noktası. Bismillah gibi bir şey. Sayın Faruk Özlü'nün bu yerin Sağlık Bakanlığı'na tahsis edilmesi, imar ve diğer yerel yönetimin üzerine düşen fonksiyonlarını yerine getirmesi, tamamlaması başlı başına bir hizmet zaten. Yapalım da nereye yapalım? Buraya yapalım. İş ortada. Bunun en büyük sahiplerinden bir tanesi Sayın Faruk Özlü'dür. Tabii bu yüzün içinde %100 değildir ama %51'i aşağı yukarı %60'ına yakını gerek bürokrasi tecrübesi, gerek altyapıyı hazırlaması, gerek bunun oluşumunun altyapısını kurması ve buyurun yer burada, buyurun buraya yapalım diyebilecek bir harekette pozitif sonuç ortaya koyması bu işin en büyük ama en büyük katkısının Faruk Özlü'de olduğu görünüyor. Ben böyle anladım. Tabii Ayşe Hanım'ın da, Ercan Bey'in de, efendim Hasan Şengüloğlu'nun da, Sayın Valinin de mutlaka bu işe katkısı vardır. Ama yüzün içinde yüksek oranda Faruk Özlü var. Bu oluşumda ve bu yapıda. 400 yataklı araştırma hastanesi olması ne demek? Hani biz Bolu'ya gidiyoruz ya, Sakarya'ya gidiyoruz. Buralarda para alınmıyor, üniversitede para alınıyor. İtilafının bitmesi demek. Ama ne zaman olacak? İşte önemli olan bu. Buradan sonrası Düzce'nin milletvekillerine ve bürokrasisine düşüyor. Bu olduğu zaman insanlar inşallah sıhhat bulur, şifa bulur. Bu memlekete hayırlı bir sonuç ortaya çıkar. Pazar günü Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel Beyefendi'ye bir densiz veya bir planlı veya plansız neyse birisi bir tokat attı.
Sosyal medyada işte hani ettiğini buldum mu, ettim mi, gittim mi diye paylaşımlar da var. Demokrasiye ve demokratlara atılmış bir tokattır diyenler de var. Var da var. Ama ben hayatı boyunca muhafazakar ve milliyetçi noktada olan bir insan olarak Sayın Özgür Özel'e atılan tokadı hazmedemiyorum. Niye? Eğri de olsa, doğru da olsa, toplumun hepsine de hitap etse, yarısına da hitap etse, Özgür Özel bugün bir muhalefet ve milletin kendi değerleriyle beraber dokunulanları milletin desteğiyle Türkiye'yi anlatıyor. Mücadele veriyor. Bu mücadeleyi verirken siz siyasi olarak bunun karşılığını verirsiniz. Bu gayet doğal. Ama bir hakaret efendim veya bir darp veya bir tokat Türkiye'nin hiçbir zaman kaldıramayacağı yüklerden bir tanesi. Ve kişinin Hataylı efendim bir farklı bir mezhepten olduğu söyleniyor. Bu daha çok tehlikeli bir şey. Çok tehlikeli. Bu memleketin domino taşları bütün sınırlarındaki coğrafyasında sığmayanlarla beraber, daha coğrafyamız var, bir sınırımız var ama sınırlarımızın dışıyla beraber bu milletin bir asaleti var. Bu millet hoşgörülü, bu millet asil, bu millet değerli. Ama bunu çok basit bir tokatla geçiştirmek, hele hele Türkiye'nin ana muhalefet genel başkanına atılan bir tokat demokrasiye, ülkedeki fikir özgürlüğüne, ülkedeki tartışmaya ve karşılıklı uzlaşma kültürüne atılmış bir tokattır. Ben herkes gibi ben de kınıyorum ama hazmedemiyorum. Çünkü bu tür yaklaşımlar, bu tür hezeyanlar, bu tür siyasetler, bu tür tertipler her neyse hiçbir zaman kuranlara değil de darbeye alanlara, tezgaha getirilenlere, oyuna getirilenlere, kumpasa getirilenlere yaradı. Bizim ülke olarak bundan geçirecek vaktimiz yok. Türkiye dün çok talihsiz bir gün yaşadı. İnşallah bundan sonraki günlerimiz huzur, mutluluk, demokrasi, birbirinin haklarına saygı gösteren bir toplum olarak devam eder. Çarşamba akşamı saat 6'da buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.